Şuna bir baksan iyi olacak. Müvekkilimizin sorunlu arsasıyla ilgili pay dağılımı.
Hatırladım bu davayı. Bu işle ilgilenen 3. avukatlık bürosuyuz.
Merhaba.
Oo, buyurun efendim. Nasılsınız Avşar Bey? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kader, biraz konuşabilir miyiz?
Konuşacak bir şey yok Avşar. Hem zaten çok yoğunum ben.
Kader, lütfen. Yüzüme bak bari. Yapma böyle.
Aşıklarımız küs galiba, ha?
İzin verir misin?
Tabii canım. Ben sizi yalnız bırakayım. Zaten okunacak dosyalar var. Kader ben yan odadayım. Sizi gördüğüme sevindim Avşar Bey. Hoşça kalın.
Kader. Kader. Evlilik iyi günde, kötü günde birbirini seven iki insanın ortaklığıdır. Öyle değil mi avukat hanım? <laughs> Siz daha iyi bilirsiniz. Ama gelmeden birkaç hukuk kitabı açıp baktım. Senin karşına daha iyi konuşmak için çalıştım yani. <laughs>
Bakma bana öyle. Avşar. Bu iş olmaz. Bana sorma neden niye diye. Alışmaya çalış. Gençsin. Seni mutlu edecek başka biri mutlaka çıkacaktır karşına.
Ben seni istiyorum. Kimseyi gözüm görmüyor, anlamıyor musun? Seni istiyorum. Seni seviyorum Kader. Hayatında başka biri mi var?
Ne biçim soru bu?
Ender Bey, bu dosya... Aa, ne yapıyorsunuz siz?
Neyi ne yapıyorum? Kahve almaya çıktım. Hadi siz işinizin başına dönün. Hadi. Boş boş ortalıklarda da dolanmayın. Hadi. Size bunun için mi para ödüyorum?
Ama şey...
Hadi, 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 hadi.
Tamam efendim.
Seni seviyorum. Bana acı çektiriyorsun.
Anlatamam. Konuşmak, düşünmek bile istemiyorum.
Kader. Aylin her şeyi anlattı bana. Öğrendim her şeyi. Hastaneye girişini çıkışını. Seni takip ediyordum.
Tecavüze uğradığımı ve hamile olduğumu söyledi mi? Git! Git buradan!
Ben seni kabul ediyorum Kader. Her şeyinle olduğu gibi kabul ediyorum. Her şeyinle Kader. O olay senin suçun değil.
Benim suçum değil evet. Ama çıkmayan bir yara gibi. O hayvan benim hayatımı bitirdi. <laughs> Hayatımı bitirdi.
Hem bir amacımız vardı bizim. Babalarımızdan intikamımızı alacaktık. Beni yalnız mı bırakıyorsun?